Merhaba arkadaşlar. Opax ithalatın getirmiş olduğu kameraları tanıtacağız şimdi sizlere. Şimdi ilk önce Opax-340 modelimizden başlıyoruz. Son derece şık, güzel bir kamera. 1 megapiksel çözünürlüğe sahip. Şimdi kutumuzun içinde neler var? Kameramız var. 5 volt prizimiz var ve USB kablomuz var. Kameramız budur. Şık bir tasarımdır. Gayet kullanımı kolay ve görüntü kalitesi de çok iyidir. İkinci olarak Opax-360 modelimiz. Bunun diğerinden farkı bu kameramızın 350 derece sağa sola dönebilmesidir. 90 derece yukarı aşağı dönebilmesidir. Bir adet anteni vardır. Arkasında LAN girişi vardır. 10/100 Ethernet'le bağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Wi-Fi özelliği de var. 64 MB SD kartı destekliyor. Bu da gayet şık ve güzel bir üründür. Bu kutu içeriğinde de yine kablosu, bir adet tavana asmak için aparatı var. Yani bunu istediğiniz yere duvara da asabilirsiniz, tavana da asabilirsiniz. Bir tane de adaptörümüz var. Üçüncü olarak da biraz daha şık bir tasarım. 380 modeli, Opax-380 modelimiz. Bunun da yine PTZ özelliği vardır. 355 derece kendi etrafında dönebilir. 90 derece yukarı aşağı yapabilir. Yine bunda LAN girişimiz var. Biraz önceki gibi. SD kart desteğimiz var. Bunun diğerinden farkı LED'lerinin gizli olmasıdır. Şimdi ürünlerimizi tanıttık. Şimdi ürünlerimizin uzaktan bağlantı için, yani cep telefonlarımızdan uzaktan izleyebilmek için program kurulumunu göstereceğiz. Biz elimizde Android telefonumuz var. Android'e göre gösteriyoruz ama bu cihazlara hem Android'den hem iOS'tan bağlanabilirsiniz. Şimdi Android telefonumuzda Play Store'a giriyoruz. Arama kısmına V380 yazıyoruz. Ara dediğimizde ilk başta çıkan V380 programını telefonumuza yüklüyoruz.
7.80 MB boyutunda küçük bir dosya. Kullanımı da gayet kolay bir program. Bunu yüklediğinizde kameranıza evinizden, evi dışından, her yerden bağlanabilirsiniz. Yani internetinizin olduğu her yerden bağlanabilirsiniz. Şimdi programımızı kurduk. Aç dediğimizde programımız açılıyor. Programımız bu. Programımız ilk geldiğinde yukarıda sağ köşede bir artı işareti ve bir el gösteriyor. Buradan cihaz ekleyin diyor bize. Basıyoruz cihaza. Wi-Fi Quick Setup ve Search Device diye bir menü var. Bizim yapmamız gereken burada ilk önce artıya basıyoruz. Sağ üst köşedeki artıya basıyoruz. Configuration New Device diyor. Buna basıyoruz. Burada güvenlikle ilgili bize diyor ki V380 uygulamasına bu cihazın konumuna erişmesine izin verilsin mi diyor. Bunlara izin vermemiz gerekiyor. Aksi takdirde uzaktan erişemiyoruz. Şimdi ortamda bulunan wireless'ın, Wi-Fi'nin ismi geldi buraya. Ortamdaki wireless'ın IP'sini de buraya yazmamız gerekiyor. Cihazın da buraya bağlanması gerekiyor çünkü. Yani bunu biz aslında telefonumuza değil cihaza tanıtıyoruz şu andaki şifreyi. Burada yapmamız gereken cihazımıza elektriği veriyoruz. Burada ilk, yani bu üç cihazımızın da aslında programı aynı, birebir aynı. Ben burada sadece bir tanesini göstereceğim size. Opax-380 modelini göstereceğim. Cihazın elektriğini arkada 5 volt yazan yere takıyoruz. Cihazımız açılıyor. Cihaz açıldığında İngilizce olarak size konuşacak. Şimdi burada ilk yapmamız gereken cihaz açılır açılmaz cihazı fabrika ayarlarına almamız gerekiyor. Arkasında bir reset tuşumuz var. Power'ın altında reset diye yazıyor zaten. Bu reset tuşuna 15 saniye süreyle bastığımızda cihaz kendini fabrika ayarlarına alıyor. Basıyorum şimdi. Cihaz fabrika ayarlarını aldığında yine cihaz ben fabrika ayarlarına geldim diye size söyleyecek İngilizce olarak. Evet, şu anda konuştu. Şimdi bunu koyuyoruz. Telefonumuza geçiyoruz.
Telefonumuzda V380 uygulamamızda ilk başa dönelim. Buradan sağ üst köşeden artıya basıyoruz. In Configuration New Device'dan ortamdaki Wi-Fi'mizin şifresini giriyoruz. Evet, şifremizi girdik. Bunu onaylıyoruz. Next Step butonundan ilerliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken, şu anda ortamdaki cihazları arıyor. Burada kameraya odaklanın. Kamera Wi-Fi'ye bağlandığında bağlandığını söyleyecek size. Wi-Fi connected diyecek. Dedikten sonra geri geliyoruz. Bekliyoruz şimdi. Evet, Wi-Fi connected dedi. Şimdi programımızdan geri geliyoruz. Buradan çıkıyoruz. Evet, bundan sonra yapmamız gereken bu ekranda iki tane seçenek var.
1020.
Wi-Fi Quick Setup ve Searching Device var. Şimdi bizim burada kullanmamız gereken cihazları daha önceden LAN'a tanıttığımız için Searching Device'ı kullanıyoruz. Bir kere basıyoruz.
1.189 IP.
Ağımıza tanımlı cihazların hepsi buraya geliyor. Bundan sonrasında da zaten izleme yapabiliyoruz.
89, evet. Kolay gelsin, sağ ol.
Bu işlem bu kadar. Gördüğünüz gibi çok basit, kolay. Görüntümüz de gayet net. Burada şimdi görüntünün akışıyla ilgili iki seçenek var.
Aynen, buyurun. Buyurun.
Bu seçeneklerden bir tanesi HD, bir tanesi de normal resolution. Standard Definition'ı kullandığımızda telefondan izleme yaparken görüntüler akıcı olarak gelecektir size. HD'ye aldığımızda görüntü kalitesi yükselecektir.
Şimdi şöyle, hangi bölge hangi zonun bölgeye tanıtımsa
Fakat internet üzerinden izlerken size yavaş gelecektir görüntüler.
Mesela ikinci bölgeye Bebek'in tanıtıp birinci bölgeyi ev içi yaparsanız olmaz.
Biz burada standardı tavsiye ediyoruz. Standartta kullanırsanız daha akıcı bir görüntü alırsınız. Teşekkür ediyoruz.